Herkese merhaba. Psikolojik danışma kuramlarına birazdan başlayacağız. Ama onun öncesinde neler yapacağımıza dair biraz bilgi vermek istiyorum. PDR ÖABT'de psikolojik danışma kuramları her sene soru olarak arkadaşlar 6-7 tane, bazen daha fazla soru olarak karşımıza geliyor. Ancak psikolojik danışma kuramlarını ben size şöyle anlatacağım. Bir, kişilik kuramları. Çünkü bunu bu şekilde ayırıyoruz zaten. İkincisi danışma kuramları, yani terapiler. Ve üçüncüsü de aile danışma kuramları. Şimdi bu dersin genel adı psikolojik danışma kuram, ilke ve teknikleri. Ama ben sizin kafanızın daha temiz olabilmesi için psikolojik danışma kuramlarını ayrı anlatacağım. Sonra ayrı bir ders olarak psikolojik danışmada ilke ve teknikleri anlatacağım. Hatta ilke ve teknikleri anlatırken kuramlarla da yine ilişki kuruyor olacağız. O yüzden kafanız temiz olsun, rahat olsun. Burada ilkelerden bahsedeceğim de burada tekniklerden çok az bahsedeceğim. Sadece fikren aklınızda kalsın diye bahsedeceğim. Ama asıl bahsedeceğimiz yer neresi? Psikolojik danışma ilke ve teknikleri, yöntemleri dersi olacaktır. Onu da zaten yüklemesini yapacağız. İsteyen arkadaşlar, hani bu bir zorunluluk değil ama 2020'deki kitaptan da takip edebilirler. Çünkü çok fazla not var arkadaşlar. Çok ciddi bir hacimli de bir kitap ortaya koyduk. Dolayısıyla da tek tek yazmakla uğraşmayın. Çünkü hakikaten biz burada yazacağız ama siz yazmakla uğraşmayın diye düşünüyorum. Böylece ilk olarak başlayacağımız yapı kişilik kuramları olacaktır. Dolayısıyla kişilik kuram, çok pardon. Evet. Kişilik kuramları olacaktır. Dolayısıyla kişilik kuramlarını anlatacağız. Sonra psikolojik danışma kuramları, sonra aile danışma kuramları, sonra psikolojik danışma ilke yöntem teknikleri tamamlayacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.